Bugün meclisin ödüllü camisinin önünde havuz başındayım. Burası dut ağaçları ve balıklarıyla meclisin içimi en çok ısıtan noktalarından bir tanesi. Yeri sonu önergemizi az önce meclise sundum. Soru önergemizde halk sağlığını yakından ilgilendiren sıcak dalgaların etkilerini ve onunla ilgili şimdiden önümüzdeki senelerde alınması gereken önlemleri sorguladık. Şimdi siz diyeceksiniz ki havalar soğumaya başladı, biz neden sıcak hava dalgalarından bahsediyoruz? Malum bu yıl üst üste sıcaklık rekorları kırıldı. Türkiye'de Akdeniz iklim kuşağında malumunuz ve bu süreçlerden de en çok etkilenecek ülkelerden bir tanesi. Yani iki bin yirmi dört yılı daha da maalesef sıcak geçecek. Birçok önde gelen sağlık otoriteleri dünyanın karşı karşıya olduğu en önemli küresel sağlık krizinin iklim değişikliği olduğunu söylüyorlar. Sıcak dalgalarından en çok etkilenen kesimler ise hassas gruplar. Şimdi kim bu hassas gruplar? Yaş almış veya kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımız, sıcağın altında çalışan, çalışmak zorunda olan emekçilerimiz, çocuklar ve hamile kadınlar. Bu doğrultuda iki bin yirmi dört yılının daha da sıcak geçeceğini düşündüğümüzde biz de Sağlık Bakanı'na sorduk. Her zaman dediğimiz gibi bazı soruları sormaya ve cevaplarını almaya hakkımız var. Sıcak dalgaların etkilerini azaltmak için halk sağlığı sisteminde ve hastanelerde ne tür hazırlıklar yapıyorsunuz? Vatandaşlarımızı bu konuda bilgilendiriyor musunuz? Bir uyarı sisteminiz var mı mesela? Bu konuyla ilgili sağlık sisteminin kapasitesini arttırmak amacıyla atılan ne adımlar var? Herhangi bir adım var mı? Daha da önemlisi, hatta belki en önemlisi, Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiye ettiği bir sıcaklık ve sıcak hava dalgaları eylem planı var. Bu eylem planını hazırladınız mı? Mesela Cerrahpaşa Tıp Fakültesi İstanbul özelinde bir çalışma yapmış geçtiğimiz yıllarda. iki bin dört on yedi yılları arasında dört bin iki yüz seksen bir kişi hava sıcaklığı nedeniyle hayatını kaybetmiş. Ama ne yazık ki Türkiye geneline ilişkin bir veri bulunmuyor. Mesela soruyoruz, son yirmi yılda Türkiye genelinde sıcak dalgaları kaynaklı kaç ölüm gerçekleşti? İl il böyle bir envanteriniz var mı? Türkiye'de biz şeffaf veriye ulaşamıyoruz. Bu konuda daha ve birçok konuda ulaşamıyoruz. Bu anlayışın değişmesi ve içinde bulunduğumuz yüzyılın gerçeklerin anlaşılması için hükümete yönelik denetim görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Sağlıkla kalın.